Elimizdeki tohumlar, bize ulaşan tohumlar hepsi çiftçimizin sevdiği F bir türünde dediğimiz kaliteli tohumlar. İçerisinde domates var, biber var, salatalık var, kabak var. Ee, bu sene bu şekilde destek vermeye çalışacağız. Biliyorsunuz Park Bahçeler Müdürlüğümüzde bir sera kurmuştuk. Ee, burada çiçeklerimizi üretiyoruz. Şimdi de e, Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüzde yine bir sera çalışmamız olacak. İnşallah Eylül, Ekim gibi seramızı kuracağız ve o serada da kendi fidelerimizi e, oluşturacağız. İzmitli üreticiye ve tüm Kocaeli'ye nasıl destek olabiliriz diye kaynaklarımız az olsa bile e, bu konuda bu kaynakları arttırarak daha fazla iş yapabiliriz düşüncesiyle biz yolumuza devam ediyoruz. E, tüm çiftçilerimize bereketli olsun diyorum şimdiden. Hayırlı olsun. Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüze, değerli çalışanlarımıza ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Gülümse İzmit, gülümse.